Selamlar dostlarım, yeni bir morph oyunuyla beraberiz tekrardan. Şimdi arkamızdaki karakteri deneyeceğiz. Ve siz de bu videoyu sonuna kadar izleyin ve en çok sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Gel bakayım buraya dostum, çok güzel benziyorsun, kocaman bir karaktersin. Bakayım nasılsın? Oho, kocamansın dostum. Bayağı büyüksün, bakalım ne kadar çok özelliğin varmış. Ama önce farklı bir haritaya gitmeliyiz. Burası gayet iyi ama senin için bayağı küçük kaldı dostum. Oysa ki kocaman bir harita burası. Ama sen de kocamansın. Şimdi neyse, senin hareketlerini çok merak ediyorum. Bakalım neler yapacaksın. Bir de şimdi tüm hareketlerini göster. Fakat dostlarım bu oyun biliyorsunuz ki çok fazla özelliği olduğu için birazcık donmalar olabiliyor. Neden bilmiyorum. Muhtemelen bu yüzden olsa gerek. Şimdi sok bakayım kulaklığını dostum. Tak bakayım, işte bu minnacık kulaklıklarım var diyeceğim ama kocamanlar dostum. Şimdi buradan bakalım. Explode dediğimizde patlayacaksın. Ah, kendine gel. Yine oyunumuz tabii ki de İngilizce'de kalmış. Hemen onu düzeltelim. Türkçe yapalım. Nerede Türkçe yok? Burada tamamdır, geldin. Şimdi oldum bile. Şimdi buradan müzik 1'e varsa müzik 1'de ne var? Oh. <laughs> Güzel söylüyorsun. Tamamdır. Bu müziği çok kez duyduk zaten. Şimdi bunda <laughs> güzel ya. Keşke sokaklardan böyle skibiler geçse. Çok çok güzel olurdu ya. Maalesef ki bunlar yok gerçek hayatımızda. Ama ileride belki de olabilir. Isırmak dediğimizde ah, böyle mi yapıyorsun dostum? Tamam, şöyle birazcık şu tarafa git bakayım. Arkamdan alevler falan çıkıyor. Çığlık. <laughs> Dostum. Güzel bağırdı. Dur dur, tamam, sakin ol. Tut kendine, sakin ol dostum. İyisin iyisin, bir şey yok. Kırık gözlükler. Gözlüklerine şimdi veda et dostum. Çünkü onlar şimdi gelecekler. Hop. İşte bu kadar. Birden yok oldular. Gözlükleri sil. Aa, bir dakika, gözlük onarımı. Az önce kırıldığı için silemezdik. Şimdi. Aa, ne oldu? Birden gittiler. Tamam, kahkaha et. <laughs> Çok değişik bir kahkaha vardı. Yüksekten uç. Uçabiliyor musun? Oo, işte bu. İşte bu. İşte bu. Şimdi buradan her tarafa doğru gidebilir miyim? Ama dostlarım burada sürekli bir yerlere çarpıyorum. Çarptığım için gitmek de zor oluyor o kadar. Aa, sıkıştım bile, gidemiyorum. Olamaz. Biraz daha yukarı çıkabilir miyim? Çıkamıyorum bile. Anca bu yükseklikten gitmem gerekiyor. Böyle de her tarafa çarpıyorum. Nasıl gideceğim? Nereye gideceğim? Hop şuraya geç bakayım. Tepeye çıkarsan çok iyi olur. Lütfen tepeye çık. Aa, çıkmıyorsun bile. Tamam. O zaman dur bakalım. Bekle burada. Tamam, böyle iyisin. Böyle iyisin. <laughs> Oo, yine uçuyor az kalsın. Şimdi kahkahaya baktık. Gülümseme. Burada ne yapıyorsun? <laughs> Hain bir gülümsemem var dostum. Şimdi kaşıntı. <laughs> Kaşıntı da ise böyle. Ciddi de serious. Böyle şimşek. <laughs> Şimşekte de böyle. Şokta. Oo, birden şok olmuş gibisin. Açılımı aç mı? Bu da ne? Açılımı aç. Açılışı kapat. Hiçbir şey yaramıyor. Neye yarıyor bu? Şimdi buradan patlatmak için hatch mi? O arkadaki yerlerin gitti. Aa dostum. Arıza. Oha, ne oldu? <laughs> <laughs> Kendine gel. Ne oluyor? Aa dostlarım şöyle baksanıza resmen yok oldu. Aa sıfırla. <laughs> Olamaz ya. Geri geldik. Dostlarım geri geleceğimizi cidden bilmiyorum. Bu karakteri beğendiyseniz bana yorumlarda söyleyin. Diğer bölümlerde tekrardan bakarız ona ama birden gitti. Şimdi bir daha baştan alıp baştan bakmayalım. Hemen diğer karakterimize geçelim o yüzden. Şimdi sırada bu dostumuz var. Bakalım bu neler yapacak. Kutuyu al. Ne alıyorsun? Al bakayım kutuyu. Oho. Gerçekten kutuyu aldın. Bir an almayacaksın sandım. Sadece öylesine elini kaldıracağını sanmıştım ama kutuyu aldım. Tamam. Kaynak ya. Abi bir dakika, kutuyu bırak bakayım önce dostum. Daha animasyonlara basmadan buradaki animasyonlar bile mükemmel. Şimdi bu da ne dostum? Abi bir dakika. Kutuyu al dediğimizde bunlar çıkıyor. Kaynak yap. Bakayım ne yapıyorsun? Oo. <laughs> Çok iyi ya. Baya güzel. Kaynak kaynağı mı? Bunu yap bakayım. Bu da güzel. <laughs> Kaynakta ne yapıyorsun? Aa, hepsinin aynısını yapıyorsun neredeyse. Şimdi sen de farklı bir ortaya gidelim. Nereye gidelim dostum? Buraya gel bakayım. Hop tamamdır. Burası daha geniş. Tamam. Dur sakin ol. Dur dur artık şunu. Kazıcıyı çevir. <laughs> Tamam. Kolu uzat. Oo çok iyi dostum. Böyle kaynak yapabilir misin uzaktan? Tabii ki de yapabilirsin. Ama birazcık sanki orantısız oldu. Kutuyu bıraktığımız zaman ne yapıyor? Jetpack'i al. Nerede jetpack? O işte burada. Dostum sen resmen bir mühendissin. Şimdi abi dakika. Jetpack'e kaynak yap. <laughs> Çok iyi ya. Baya güzel yapıyor. Kazıcıyı çevir. İşte bak bu sefer de diğer tarafa kaynak yapabiliyoruz. Yap bakayım. <laughs> Bu da çok iyi. Her tarafa kaynak yapabildiğimiz mükemmel bir karaktersin. Şimdi jetpack'i bırak. Bu sefer ne alabilirsin? Aa demek ki burada farklı farklı şeyleri alıp bu eşyalara kaynak yapıyor ve arkada bir alev var. Şimdi artık jetpack'i bırakıp ne alsak acaba? Koltukları alsak ya da lazeri mi alsak acaba? Lazere bakalım ne yapıyorsun? Aa dostum lazer küçücükmüş bu arada. Bir de ona son kez kaynak yap diyeceğim ama gerek yok. Boş ver. Diğerlerine bakabiliriz. Gözlükleri al. Gözlükte ne var? <laughs> Çakı. Tamam şimdi artık onların hepsini bırakabilirsin. Kendi özelliklerine bakacağız. Animasyonlarında neler varmış? Kulaklığını çek bakayım. Oo çok iyi oldu tamam. Zaten kaynak yaparken kulaklığını takman lazım dostum. Çok fazla sese maruz kalabilirsin böylece. Isırmak. Hemen bir kafa. <laughs> Tamam. KK'da ne yapıyorsun? <laughs> Çuluk. Oo dostum sakin ol. Tamam dur. Müzik 2. Çünkü ben top top top. Tamam dostum dur. Şimdi kazıcıyı kapat. Bunda ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Dostum hiçbir şey yapmadın ki şu an. Yüksekten uç. Oho, burada yükseldi. Böyle her taraftan uçabiliriz. Dostum az önceki karakter mi daha yüksekten uçuyordu yoksa bu mu? Bence bu daha yüksekten uçuyor. Ya da bu küçük olduğu için bize öyle gözüküyor. Şimdi saldırıyı al.
Helal sana. Hemen tuttun gelen saldırıyı dostum. Ciddi. Ah, çok ciddisin. Gülümseme. İşte bu. Ezilmek. Ah, dostum ne oldu sana? Ezildin. Paramparça oldun. Kendine gel. İyi misin dostum? Hadi kalkabilirsin artık ayağa. Ama kalkamıyorsun. Daha gidemiyorsun da bir yere. Uçamıyorsun da. Tamam dur bakayım. Dur saldırıya al. Aa, olmaz. Şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Artık komple gitti dostum. Kendine iyi bak dostum. Seninle oynamak bayağı güzeldi. Görüşürüz. Dostlarım şimdi sırada yeni karakterimiz var. Bu sefer küçüklerden seçelim. Bakalım bunlar nasıllar. Ya sizin kaç tane kafanız var? Her taraftan kafalarınız çıkıyor ve bir örümcek gibi koşuyorsunuz. Zaten bir örümceksiniz bu arada. Kafalarınız çok sallanıyor. Bakayım. <laughs> Her tarafa böyle koşabiliyorsunuz. Keşke daha hızlı koşsanız var ya, mükemmel olurdu. Şimdi animasyonlarda bakalım neler varmış. Aa, hiçbir şey yok. Tehdite de bakalım. Aa, bir dakika. Müziği oynat. Çünkü top top. <laughs> Hepsi bir anda oynamaya başladı. Sakin olun, sakin olun. Şikibiler, sakin olun. Tamam dur bakayım. Isırmakta ne yapıyorsunuz? Hepiniz aynı anda kafa atıyorsunuz. İşte bu. Tehdit et. <laughs> Şuna baksanıza. Nasıl hepsi birden saldırıya geçiyor. Tehdit et de bir daha bakayım ne yapıyorsun? İşte bu. <laughs> Çok iyi. Öldü nasıl öleceksin? Bakayım dostum nasıl öleceksin? Hazırın. Hop. Aa, kendinize iyi bakın. Gittiniz buradan. Kollarınız da düştü. Artık gidebiliyor muyuz? Hayır gidemiyoruz. Geri geldik. Son bir karakter daha. Şu an çok heyecanlandım. İşte o karakterimiz de bu karakterimiz olacak. Baksanıza az önceki gibi böyle bir sürekli bir şeyler yapıyor elindeki eşyalarla. Bakalım sürmek, müzik, testere, testere. Bakayım dostum. Oo, güzeldi. Bununla saldırı yapsan çok iyi olur. Zımbada ne yapıyorsun? Bakayım, oo, <laughs> bu da çok güzel. Tehdit et de ne yapacaksın dostum? Aa, güzel. Birden şarkı çalmaya başlıyor ve öne doğru fırlıyorsun. Şimdi kaşıntı. Ah, yüzsüz. Şimdi gülümseme. Sersemletme. Oho, birden bir şeyler oldu. Oo, gidemiyorum bile. Olamaz. Bir kendine gel dostum. Hadi. Aa, geldim bile, tamamdır. Bir an gelmeyeceksin sandım çünkü. Şimdi yanık. Oo, <laughs> ne oluyor? Aa, dostum, dostum. Ya birden yandın ya. Altta bölme seçeneğin zaten vardı ama sen birden gittin dostlarım. Nereden bilebilirim? Yanmaya basınca birden yok oldu dostumuz. Neyse dostlarım, eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz bolca like atmayı unutmayın. Kabilemizi büyütmemiz için like atın ki videolar karşınıza çıksın. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.